Günaydın Bayan Memo. Ee, bana bir tane meyveli soda verebilir misiniz? Günaydın canım. Tabii verebilirim. Geç sen bir yere otur. Ben, ben senin sodanı getiririm. Tamam. Meyveli soda. Buyur canım. Afiyet olsun. Heh, teşekkürler. Hmm, tadı çok güzelmiş. Ben çok acıktım. Hadi bir şeyler yiyelim. Daha sabah beş dilim börek yedin. Doymadın mı hala? Ya o sa o ta sabah saatiydi. Üç saat geçti. Koç, koskoca üç saat geçti üstünden. Ben tekrar acıktım. Tamam o zaman şuradaki kafeye gidip bir şeyler yiyelim o zaman gel. Ben de bir şeyler içerim belki. Yaşasın, yine ben kazandım. Günaydın Bayan Memo. Ne istiyorsun? Hemi buraya gel. Benim adım Hemi değil, benim adım Dişlek. Tamam Dişlek, buraya gelir misin lütfen? Hmm, ben iki dilim pizza ve bir tane de çilekli şeker istiyorum. Tabii hemen geliyor. Sen ne istersin Okti? Ee, ben de bir tane limonata alayım lütfen. Pekala, siz bir yere geçin oturun, ben siparişlerinizi getiriyorum. Hadi gel kanka şuraya oturalım. Geliyorum. Afiyet olsun, siparişleriniz geldi. Başka bir şey ister misiniz? Şimdilik bir şey istemiyoruz, sağ olun. Şimdilik mi? O kadar yedikten sonra artık gidelim. Ba- başka bir şey sipariş etmekle uğraşamam. Benim sınavım var bugün. Ay tamam kanka, ne uzattın? Afiyet olsun. Sağ olun. Hmm, enfes. Gerçekten bu kafenin her şeyi çok lezzetli. Bu akşam maç var, maç izleyeceğiz. O yüzden maç, maçı izlemek için güç toplamamız lazım. O zaman şu kafeye gidip biraz karbonhidratlı şeylerle beslenmeye ne dersin? Gerçekten senin güç toplama anlayışın bu mu? Evet, hadi gidelim. Çok lezzetli şeyler var gibi gözüküyor. Geliyorum. Şey, biz birer dilim pizza alabilir miyiz? Tatlı olarak da bir tane çilekli şeker lütfen. Tabii hemen siparişleriniz geliyor. Buyurun, afiyet olsun. Sağ olun, elinize sağlık. Hmm, gerçekten nefis. Çok lezzetli.
Kanka yemeği yedik ama bende bir halsizlik var. Çok karnım ağrıyor. Halsizlik mi var? Hmm. Acaba yediğin pizza mı dokundu? Bilmem. Hmm. Belki belki de pizzanın içindeki sucuğa alerjin falan vardır. E, İş, iş- işlenmiş ete alerjin olabilir. Benim anneannemin de işlenmiş ete alerjisi vardı. Oradan biliyorum. İşlenmiş et alerjisi mi? Emin misin öyle bir alerji olduğuma? Karnın ağrıyor değil mi? Evet, bir de arka tarafında kırmızı lekeler var. Oo, demek ki senin gerçekten de sucuğa falan alerjin var. İşlenmiş etten uzak dur bence kanka birkaç gün. Aa, peki. Ben eve gidip birazcık dinleneceğim. Görüşürüz. Görüşürüz. Aa, çok karnım ağrıyor. Oğlum biraz daha iyi misin? Gerçekten işlenmiş et alerjin olduğunu bilmiyordum. Böyle bir şeyi ilk defa duydum. Sana bir tane çok yararlı bitki çayı yaptım. Bu bitki çayını iç, belki karnının ağrısını geçirir. Eğer geçmezse de doktora gideriz. Aa, tamam anne. Bu akşam maç var. Maçı, maçı izlemeye gitmem lazım ama. Oğlum önce bir iyileş, ondan sonra gideceğin yerlere gidersin. Hadi iç çayını. Bu çayın yanında ne iyi giderdi? Tabii ki de kocaman bir kremalı pasta. Hemen mutfaktan kremalı pasta alayım. Ah, hastalandım ama hala iştahımdan bir şey kaybetmedim. Hmm. Hmm, pasta çok nefis. Annem çok güzel yapmış. Oh, yedim ama karnımdaki rahatsızlık sanki biraz daha fazlalaştı gibi. Ah, bana ne oluyor böyle? Biraz yatayım, belki geçer. Ah, ah, kendimi çok tuhaf hissediyorum. Sanki daha da kötü oldum. Ah, neden bu kadar farklı hissediyorum kendimi? Oğlum çayını içtin mi? Ne oldu sana böyle? Her tarafın pespembe olmuş. Pespembe mi? Olamaz. Hayır, pembe kız rengi. Oğlum bu halin ne böyle? Rengin pespembe olmuş. Ah, hemen seni bir doktora götürmemiz lazım. Gel hadi hazırlan. Tamam anne. Ne? Bir dakika. Rengin pespembe mi? Ah, hayır hayır hayır, pembe kız rengi. Buna dayanamam. Hayır. Ay, aynadan bakayım. Çok korkunç. Ah, her tarafım pespembe olmuş. Kan değerlerine baktık. Kan değerlerinde kötü bir sonuç gözükmüyor. Ancak sen dün ne yedin? Ee, dün pizza yedim. Sonra da işlenmiş ete alerjim var diye midemde ağrılar olmaya başladı. Sonra işte arka tarafımda kırmızı noktalar çıktı. Öyle. Hmm, peki. İşlenmiş ete mi alerjin olduğunu düşünüyorsun gerçekten?
Arkadaşım öyle söyledi. Bence de işlenmiş et alerjim var. Ben öyle olduğunu sanmıyorum. Sonra ne yaptın? Eve gidip bir şeyler yedin mi akşam? Evet, e, akşam şey yedim. Ç- Annemin yaptığı bitki çayı ve pasta yedim. İşte ikisinin içinde ortak bulunan yumurtaya alerjin var. Gerçekten tüm test sonuçlarını yaptık ve tüm sonuçlar yumurtaya alerjin olduğunu ortaya çıkardı. Bu yüzden yumurt içinde yumurta bulunan pasta, kek, börek, poğaça gibi şeylerden de uzak durman gerek. Aa, peki bu pembeliğim ne zaman geçer? Sana bir ilaç yazacağım. Onu düzenli kullanırsan bu pembelikten de kurtulabilirsin. Teşekkür ederiz doktor. Gerçekten oğlumun yumurtaya alerjisi olduğunu bilmiyorduk. Ah, yardımlarınız, o bize yardımcı olduğunuz için çok sağ olun. Ne demek, bu benim görevim, işimi yapıyorum sadece. Ee, hadi bakalım al, ver, sana vereceğim ilaçları düzenli kullan ve yumurtadan kesinlikle uzak dur. Böylelikle e, pembeleşme geçecektir. Tamam, teşekkürler doktor. İşte böyle kanka. İlacı düzenli bir şekilde kullandım ve yumurtadan uzak durdum. Yumurtaya alerjim olduğunu hastanedeki doktor söyledi. Gerçekten de yumurtaya alerjim varmış. O yüzden öyle pembeleştim, bir de midemde ağrı oluştu. Aa, ben işlenmiş et alerjin var sandım. Demek yumurtaya alerjin varmış dostum. Neyse, ben ilaçlarımı düzenli kullandım, şimdi daha iyiyim çok şükür. Ben de çok sevindim. Neyse, en azından akşamki maça yetişebileceğiz. Doğru, hadi gidelim. Evet arkadaşlar, minişler alerji oldum videosunu izlediniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz gerçekten. Biz videoyu çekerken gerçekten eğlendik. Siz de inşallah severek izlersiniz. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Beğenip abone olmayı ve güzel yorumlar atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada tripodla video çekmeyi çok sevmediğim için elimde tutuyorum. Yani kamerayı biraz titrettiysek kusura bakmayın, özür dileriz. Evet, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.